Aziz ve muhterem cemaat-i müslimin, Allahu Zülcelal'in lütfu keremiyle bir cuma ibadetini daha yapabilecek akıl, sağlık, hürriyet ve iman sahibi kullar olarak bu mukaddes mekanlarda bir araya gelmek nasip oldu. Mevla Teala'ya ne kadar hamdü sena etsek, hamdimizi ve şükrümüzü ifadeden aciz kalmış oluruz. Allahu Zülcelal'in yarattığı mevsimler, insan hayatının huzur bulduğu mevsimler olmalıdır. İnsan çocukluk günlerinde huzurlu bir ailede yetişirse, o huzurlu aile insanın toplum için bir huzur kaynağı olmasına vesile olur. Anneler ve babalar olarak evlatlarımızın huzur ortamında yetişebilmesi için mücadele gösteririz. Ev içinde, ev dışında onların sükunete erebileceği, huzura erebileceği, çevrelerindeki insanlarla dostluk kurarken o insanlara kolay ulaşabilecekleri bir aile ortamında yetişmelerini isteriz. Her mevsimin insan hayatında oluşturduğu huzur apayrıdır. Namaz bir mevsim ibadetidir. İnsanın bütün ömrüyle devam eder. Ömrü bir mevsim kabul edersek, gün içindeki vakitler dikkate alınacak olursa, sabah bir vakit ve bir mevsim, seherin en güzel olduğu dakikalar, öğlesi, ikindisi, akşamı ve yatsısıyla müminin hayatının bir günündeki mevsimler olarak yansır. Yine cuma ibadetleri insanın haftalık mevsimi gibidir ve insan bu haftalık mevsimde kendini huzura erdirecek ibadetini yapmaya çalışır. Allahu Zülcelal'in mevsimlerle bizim önümüze koymuş olduğu bütün bu bereketleri o mevsim içinde yaşamaya çalışırız. Çocuklarının büyüş, büyüme zamanına şahitlik edemeyen, onların büyümesini gözlemleyemeyen anneler ve babalar sonraki dönemlerde hep hayıflanırlar. Onun küçüklüğünü göremedim. Onun ilk adımlarına şahit olamadım. Onun ilk kelimelerini duyamadım.
Bütün bu cümleler insan hayatındaki mevsimlerin daha iyiye doğru gidişine şahit olabilme heyecan ve gayretini anlatır. İşte insan hayatında insanı kemale erdiren mevsimlerden birisi de hac mevsimidir. İlla Mekke'ye gidip Medine'de bulunmak, Arafat'a çıkıp vakfe yapmaya gerek yok. Hac mevsimi insanı kemale erdiren mevsimlerden olduğu için gitsek de kalsak da o mevsim mutlaka bizi yetiştirmelidir. Bizler bu hayatın içinde olgunlaşma sürecimizi bir ömür boyu tamamlamaya gayret ederiz. Ben olgunlaştım, ben kemale erdim, artık benim yetişmemi gerektirecek bir durum yoktur sözü insana yakışmayan bir sözdür. Bu söz kibre geçen bir sözdür. Bir insan her daim yetiştiğini, eksiklerini telafi etmeye çalıştığını bilir. El elden üstündür sözü bize bunu öğretir. İnsanoğlu bakar ki bugün bu derslerle meşgul, yarın o dersi daha iyi bilen birisiyle karşılaşır. Hayat içinde her gün yepyeni derslerle baş başa bırakır bizi Yüce Rabbimiz. İşte mevsimlere bakarken bizim yetişme dönemimiz olmaları hasebiyle bakarız. Çocuklukta yetiştik, orta yaşta yetiştik, ileriki yaşta yetiştik diye bir dünya yok. Bazen ileri yaşa gelen, belki de eğitim hayatının bütün safhalarından geçmiş olan, hatta devlet yönetiminde pek çok görevi yapmış olan, çok önemli görünen insanların inanılmaz derecede basit hatalar yaptığına şahit oluruz. Allah Celle Celaluhu kullarını hayatlarının bütününde muhatap alarak onları yetiştirmeye çalışır. Namaz bizim için bir terbiyedir. Abdest bir terbiyedir. Yemek yemek bir terbiyedir. Nihayetinde zekat vermek, oruç tutmak ve içinde bulunduğumuz mevsim, hac mevsimi de bizim için bir terbiyedir. Neyin terbiyesidir? Hacca gitmeyi başarabilmişse, Beytullah'ı gören o gözlerle bir daha yanlış yapmamaya çalışma terbiyesidir. Başkalarının hak ve hukukuna zarar vermeme terbiyesidir. Hakkında kesin bilgi sahibi olmadığı konuda yorum yapmama, birilerine iftira atmama terbiyesidir. Müminin hayatında ağzından çıkan sözün bir değeri olmalıdır.
Bir kişi hakkında bir söz söylerken o söylediği sözün gidecek olduğu yerin hesabını mutlaka yapması gerektiğinin terbiyesidir. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bize öğütlediği hususlardan bir tanesi nedir? İnsan hayatında dili tutma terbiyesidir. Hatta bir hadis-i şerifinde bize şöyle seslenir. Men yadmenli ma beyne lahyeyhi ve ma beyne ricleyhi admen lehul cennet. İki dudağının arası ile iki bacağının arasını bana garanti edene cenneti garanti ederim. İki dudağın arasından kastedilen gıybet, iftira ve dedikodu, çok affedersiniz iki bacaktan kastedilen de zinadır. İnsanın zina ile iftira arasındaki dengelere baktığımızda her ikisinin de at başı gittiğini görüyoruz. İşte hac mevsimi ister Mekke'de olalım, ister Arafat'ta, ister İstanbul'da, Çatalca'da fark etmez. İnsan terbiye mevsimidir. Arafat'taki kardeşlerimiz bize dua edin. Sizden dua bekliyoruz. Beytullah'a gittiniz, bize dua edin. Sizden dua bekliyoruz. Böyle bir dünya, evet dua bekliyoruz. Ama önce kendimize dua etmeliyiz. Bizim dillerimiz, bizim sözlerimiz aklımıza gelen, her gelen olmamalıdır. Biz sözünü kontrol eden ve sözünü denetlemek suretiyle hayatını hacı gibi yaşayan kişiler olursak değerlidir. Hacca gidip gelmekle insanların gözünde hacı oluruz. Ama hacda verilmesi gereken sözleri burada verir de hacca gitmesek bile Allah'ın gözünde de hacı muamelesi görürüz. Herkes beş yıldır, on yıldır, on beş yıldır bana hac çıkmıyor. Geçen birisine sordum. Ne hazırlık yaptın dedim hac için. Sana hac çıkmıyor. İşte parayı hazırlıyorum. Ya para değil ki öncelik. Öncelik para değil ki. Öncelik nefsimi hazırlamak zorundayım ben. Şu nefis, nefsin de en büyük zararı, hacca giderken herkesin sorduğu soru ne? Bana hakkını helal et. Demek ki nefsin en büyük zararı kul hakkı.
Hacca giderken güzel bir bahane oluyor veya güzel bir vesile oluyor. Adına ne dersek diyelim, dostuna gidiyor. Ben hacca gidiyorum, bana haklarını helal eder misin? Adamcağız şöyle bir bakıyor. Varsa yoksa ne var arada? Helal ettim, hadi git diyor. Bir kısmı sarılıyor, yanaklarından öpüyor, helal ettim diyor. Bir kısmı da kardeşim benden uzaklaş da Allah'la ne yaparsan yap diyor. Ne olur yani, hacca gitsem ne olur, gitmesem ne olur? Bu mevsim hac mevsimi. Ama sadece Mekke'dekiler için değil, Mekke'nin dışındaki bütün toprak parçalarında yaşayan her bir Müslüman için hac mevsimi. Nefsini kontrol etmezse Müslüman, kendini hesaba çekmezse bir Müslüman, kendi sorumluluğunun farkına varamazsa bir Müslüman, Mekke'ye gitse ne olacak? Beytullah'ı görür, uçağa biner, belki daha iyi otel ortamında kalır, yeni yeni arkadaşlarla tanışır filan yani. Haccın temeli nefis muhasebesidir. Kul hakkından arınmaktır. Başkaları hakkında söz söylememeyi öğrenmektir. En kolay cümle. Ben bunu böyle tahmin ediyorum. Gördün mü? Yok. Elinde bir vesika var mı? Yok. Allah Celle Celaluhu Hucurat suresinde bize nasihat ederken ne buyuruyor? Estağfirullah. İçtenibu kethiran minezzan. İçtenibu kethiran minezzan. Ey iman edenler! Zannın çoğundan kaçın. Kendinizi uzak tutun. Biz zannettiklerimizin hepsini söylemeye koşuyoruz. Bu var ya, ben tahmin ediyorum şöyle bir adam. Nereden tahmin ediyoruz? Yok. Hac mevsiminde herkes Arafat'taki bir hacı gibi hayata hazırlanmalı ve hayatının geri kalanını da sanki Arafat'ta geçiriyor gibi yaşamalı. Birileri hakkında aramızda sıkıntı var. Olabilir, ne yapalım? Hakkı söylemekten geri kalmak yok. Her yerde konuşmak zorunda değiliz ama konuşuyorsak doğruyu söylemek zorundayız. Birilerini alaşağı etmek istiyoruz. İnsan, insanın hasedi bitmez. İnsanın fıtratında, mayasında haset var. Kıskançlık var. Kur'an'ın ifadeleri bu. Ama insan olmanın belirgin vasfı o hasedi kontrol edebilmek. İçimden geçebilir.
Senin de içinden geçebilir. Kızabilirsin. Bazen hatta ona niye çok verdi de bana az verdi diye de haset edebilir insan. Ama tutacak. Veren Allah. Öyle uygun gördü, öyle oldu. Ona verdi beş tane çocuk, buna bir tane vermedi. Ne yapalım? Buna verdi beş tane, ahiret azabını dünyada yaşattı, öbürüne hiç vermedi, o dünyada konforla geçti. Bunu anlamak zorundayız. Bu hayatın merkezi nefis muhasebesidir. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz şöyle buyuruyor. Müjdeler olsun buyuruyor, müjdeler olsun. Tuğba, müjdeler olsun. Kime müjdeler olsun? Limen emsekel fadle min kavlihi. Aklına gelen bütün sözleri yutmayı başarabilenlere müjdeler olsun. Aklına geliyor. Bu adam kötü bir adam diyeyim. Yuttu. O adama müjdeler olsun. Dervişler ne öğrettiler bize? Gördüğünü gözün ile, söylemezsen sözün ile, ondan sonra bizim ile girişte meydan dediler. Gözünle bile görsen söyleme diyor. Söyleme. Senin işin değil bir Müslüman hakkında dedikodu yapmak benim işim değil. O esnada düşünmemiz gereken husus bizimle ilgili söyleseler ne düşünürüz? Hac bu. İster Mekke'de olalım, ister İstanbul'da, hiç fark etmez. Çatalca'da yaşıyor. Hacı gibi yaşayacak. Ötesi berisi yok. Herkesin hac parası yok ki. Allah Celle Celaluhu şöyle bir şart getirmedi önümüze Kur'an-ı Kerim'de. Herkes zengin olmak zorunda, herkes hac yapmak zorunda. Ben sadece hac yapanları cennete alacağım diye bir şart yok. Böyle bir kayıt getirmedi. Bana gelenler kul hakkıyla gelmesin dedi. Değil mi? Bana gelenler iftira ile gelmesin dedi. Bana gelenler kendileri gelsin. Başkalarının günahlarını toplayarak gelmesin. Çok güzel bir hikaye vardır. Çok anlatırım, belki dinlediniz, bir daha anlatayım. Kendime anlatıyorum önce. Hareketli, heyecanlı birisi gider bir şeyh efendiye der ki, erenler, ben size mürit olmak istiyorum der. Şeyh efendi çocuğa bakar, çok hareketli. Evladım der, henüz mürit olma mevsimin gelmedi. Senden bu mevsimde derviş olmaz. Git biraz çalış. O ısrarla şunu yaparım, bunu yaparım. Gençliğin de heyecanıyla.
O konuşma esnasında kendinden geçer o genç adam, derviş olmak isteyen adam bir rüya görür. Rüyasında kendisini ormanda görür. Ormanda bir adam var. Elinde de balta var. Adam gencecik fidanları doğuruyor. Bizimki de sabırsız genç ya. Gider elini tutar. Ya kardeşim, burada yaşlı ağaçlar var. Niye yaşlı ağaçları kesmek varken gidip gençleri kesiyorsun der. Baltayı şöyle tutar ona, sabırlı ol der. Bak sabırlı ol. Uyanır. Tekrar konuşmaya devam ederler. Tekrar o şeyh efendi ona nasihat eder. O yine o esnada uyur. Buna tasavvufta zuhurat diyorlar biliyorsunuz. Kendinden geçer. Yine kendisini ormanda görür. Bu sefer bir karı ile bir koca orada. İkisinin de birer tane ipi var, eski usul. Odun taşıyacaklar. İpleri sererler yere, iplerin üstünü odun doldururlar. Kadın da erkek de yükün altına girer, fakat odunu kaldıramaz. Güçleri yetmez. Güçleri yetmediği halde gider birazcık daha ilave ederler. Yine girer altına, yine yetmez. Her odunu kaldıramayışlarında biraz daha ilave yaparlar. Bizimki genç ya, sabırsız ya, dayanamaz. Ya der, sizde akıl yok mu? Taşıyamayacağınız bir yükü azaltmanız gerekir. Sizse çoğaltıyorsunuz. Bırakın bunu der. Derler ki ona karışma. Sabret. Uyanır tekrar. En son cümleyi Şeyh Efendi ona der ki, evladım senin sabrın yok. Biraz sabrı alış öyle gel. Der ki ben konuyu anladım, tamam. Ama şu iki rüyayı bana tabir edin de hiç olmazsa ne olduğunu öğreneyim. Bir nasihat almış ve böylece gitmiş olayım. Şeyh Efendi ona der ki, birinci gördüğün rüyada elinde balta olan kişi Azrail Aleyhisselam'dır. İnsanlar zanneder ki, insanlar zanneder ki orman hep gençlerin olduğu ormandır veya yaşlıların olduğu ormandır. O orman da insanlardır. İnsanların aklından şöyle gelir, hep ihtiyarlar gidecek. Böyle bir dünya yok. İlahi takdir kimin gideceğini yazmışsa Azrail gelir onu keser. Ben Gördüğün rüyanın birincisi bu. O elinde balta olan Azrail idi. Sen sabredemedin, zannettin ki yaşlıları kesmesi gerekiyor. O ise hem yaşlıları hem gençleri keser gider. Şöyle bir durur, tamam der, anladım. Demek ki böyle. İkinci rüya, ikinci rüyada erkek, yeryüzündeki bütün erkekleri, kadın da yeryüzündeki bütün kadınları temsil eder. İnsanlar taşıyamayacakları kadar günah ve yükü sırtlarına alırlar. Yine bezmez ve bıkmazlar, üstüne ilave koyarlar. İnsan fıtratı budur. O günahı taşıyamıyor, tekrar ilave ediyor. Taşıyamıyor, tekrar ilave ediyor. İkisini gördün mü der, gördüm. Öyleyse şimdi git, şimdi git ve hayatına bakarken şöyle bak. Günahını azalt, sabrını artır, ölümün her an sana geleceği şuuruyla yaşa. Eğer gerçekten hac mevsimi ise, hac mevsiminde Mekke'de, Arafat'ta olmakla Çatalca'da, Ulu Cami'de olmak arasında bir fark yok. Bir tek şey var, kul hakkından arınabilmeyi başarmak. Bunun ötesi kim ne derse boş kalır. Allah Celle Celaluhu cümlemize bu şuuru lütfeylesin.